İzleyiciler, bir yere daha gitmek gerekiyor. Özgür Özel genel af talep etti. Bakın tekrar söylüyorum. Özgür Özel'in AK Parti Genel Merkezi'ne koşa koşa gitmesi, sonra koştura koştura CHP Genel Merkezi'ne davet etmesi Erdoğan'ı ve normalleşme sürecini başlatması aslında bugünler içindir. Bahçeli'nin çıkışı içindir. Ne Bahçeli'nin çıkışı ne Özgür Özel'in açıklamaları rastlantı falan değildir sevgili izleyiciler. Organize işlerdir. Suriye içindir. Bakın dikkatinizi çekerim. Geçen hafta Barzani Türkiye'ye gelmiş, Erdoğan'la görüşmüştü. Kuzey Irak Kürdistan yönetiminde seçimler 2 yıldır ertelenmişti. Ve seçimler pazar günü yapıldı. Barzani seçimleri KDP, Kürdistan Demokrat Partisi büyük bir farkla kazandı. En yakın partiye, yani Talabani'nin partisine %22 civarında, %24 civarında fark attı sevgili izleyiciler. %22 tahmin ediyorum. Milletvekili sayısı da 2 kattan fazla. Bakın hiçbir şey rastlantı değil. Suriye'de rastlantı değil. Ve Rusya'nın İdlib bölgesine vurması, iki havan topunun sözde Türkiye'ye düşmesi de rastlantı değil. Erdoğan'ın Almanya'da Suriye'den yeni mülteciler alacaklarına yönelik yaptığı açıklama da rastlantı değil. Gazze Savaşı da rastlantı değil. İsrail'in aslında sahadaki İran'ın paramiliter yapısı Hizbullah'ı ve aynı zamanda Filistin'deki Hamas'ı bitirmesi de rastlantı değil. Çünkü İran'a yönelik büyük bir savaş başlatılacak. İran parçalanacak. İran parçalandığı gibi sevgili izleyiciler, 45 yıl sonra İran'a Şah yeniden dönecek. Bakalım kaç yıl içerisinde göreceğiz. Suriye parçalanacak. Federatif bir yapıya çevrilecek. Ve çok iddialı bir şey söylemiştim. O iddialı şeyi söylemeye devam edeceğim. Nedir o? Onu da söyleyeyim sevgili izleyiciler. ÖCALAN Suriye'deki Kürt otonom bölgesine başkan mı olacak? Bunu da bir kenara yazın. Çünkü o milliyetçi hesaplar, bilinen ve troll hesaplar, Bahçeli'ye destek vermek için PKK'yı ABD kontrol etmektense Türkiye devleti kontrol etmek üzere bir hamle yapıyor, devlet aklı diye Bahçeli'ye destek verirlerken aslında bu hamle sevgili izleyiciler, sayacağım size birçok olay anlatım. Bir, Erdoğan'ın yeniden seçilebilme hamlesidir.
Erdoğan'ın ekonomik sorunların konuşulmamasına yönelik olarak gündem belirleme stratejisidir. Erdoğan'ın yeni anayasayı parlamentoda 400 milletvekiliyle kabul edilerek aslında 2017'de yapılan kendisiyle o seçilme hatasının 101. 102. maddeyle ilgili yeniden düzenleyerek 2028 sonrasında planlamaktır. Daha ileri gidiyorum. Erdoğan'ın ailesi de dahil olmak üzere, kendisi de dahil olmak üzere anayasaya güvence koymaktır. Daha da ileri gidiyorum. Aslında muhalefeti muhalefet etmekten çıkararak, yerli ve millileştirerek siyasal iktidarın bir payandası haline getirme operasyonudur. Bu süreç onun operasyonudur. Ve bu süreç başarısız olduğunda Erdoğan'ın kaybedeceği hiçbir şey yoktur. Çözüm süreci bitirdim dediğinde, artık Türkiye'de sorunlar yok dediğinde, biz çözdük dediğinde, nasıl ki kendi kitlesi arkasından gitmişse yarın da kendi kitlesi arkasından gidecektir. Ama suç ve günah Bahçeli'nin üzerine bırakılacaktır sevgili izleyiciler. Şimdi <clears throat> Öcalan'a dedik, Öcalan'a İmralı izni verilmiş, yeğenine İmralı izni verildiğini ve tecritin de fiili olarak kaldırılacağına yönelik olarak Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan'ın uzun süre önce İmralı'yı ziyaret etmek için yaptığı başvuruya izin verildiğine yönelik kulislerde konuşuluyor. Onu söyleyelim. Tabii şey konusunda MHP'den 32 milletvekilinin istifa ederek İYİ Parti'ye geçeceği. Bunun mümkün olmadığını düşünenlerdenim sevgili izleyiciler. Bahçeli'nin bu noktaya gelmesini, yani herkes devlet haklı, devlet haklı diyorlar ya, sevgili arkadaşlar, bu Sinan Ateş davasının haklıdır. Tekrar söylüyorum. Sinan Ateş davasını kurgulayanların aslında suçüstü yakalanıp böyle hani tavşana araba farı tuttuğunuzda pıt diye kalması var ya, aslında tüm olay odur. Sinan Ateş davası. Sinan Ateş davası aynen gazeteci Kaşıkçı davası gibidir. Aynen ondan hiçbir farkı falan yoktur. Organizedir yine. Yani aslında hem uyuşturucu hem sokak organizeleri üzerinden hem de Sinan Ateş davası üzerinden MHP artık kontrol ediliyor. Tabii bu arada sevgili izleyiciler, ilginç bir şekilde şöyle gelelim. Şunu alayım şuradan.
Bahçeli dün konuşurken yakasında bir rozet vardı, hatırlayacaksınız. Yani belki birçok insanın dikkatini çekti, çekmedi bilmiyorum ama o rozet Oğuz Kağan rozeti sevgili izleyiciler. Tekrar söyleyelim. Oğuz Kağan rozeti ve bu rozeti takarak aslında o açıklamayı ÖCALAN'la ilgili açıklama yaparken o rozetin yakasında olmasının anlamı neydi diye merak ediliyor. Bu rozetin takmasıyla ilgili yorumlar var. Şimdi vereceğim size rozeti sevgili izleyiciler. O rozeti farklı bir şeye de benzetebilirsiniz. Nereye mi benzetirsiniz söyleyeyim size. İsrail'e de benzetebilirsiniz. Yani İsrail'in simgesel açısından farklı bir nokta olarak söyleyeceğim. Şöyle geleyim. Lütfen iyi bakın. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tabii Oğuz Kağanlar'da olan bir simgede bu şeyin taktığı söyleyin. Devlet Bahçeli'nin. Bu aslında bir anlamda geçmişe, Oğuz Kağanlara yönelik olarak mesaj vererek yeni yüzyıl destanını el ele yazalım, ayrılmamızı, bölünmemizi, parçalamamızı bekleyenleri perişan edelim ifadeleri vardı Bahçeli'nin biliyorsunuz. İşte Oğuz Kağan şeyiyle, rozetiyle de verilen mesaj o aslında, simgesel olarak söyleyelim. Yeni yüzyıl destanını el ele yazalım, ayrılmamızı, bölünmemizi, parçalanmamızı bekleyenleri perişan edelim derken bir taraftan da Oğuz Kağan rozetiyle de kendi tabanına farklı bir mesaj verdi. Bunu derin devletin mührü gibi de değerlendirebilirsiniz. Devlet Bahçeli o tür simgeli mesajları seviyor biliyorsunuz. Yüzükleri de seviyor ve bu tür şeyleri de kendi tasarladığı söyleniyor şeyle ilgili olarak. Devlet Bahçeli ile ilgili olarak. Of of. Diyor ki ya Ali Bey, bu ülkede ne facialar ne olaylar nice ölümler tanınmış tanınmamış oldu, yaprak bile kımıldamadı. Sinan Ateş olayını bu kadar büyütmeyin demiş. Ya Karahan, Sinan Ateş davasını büyütmüyorum. Sinan Ateş davasının ne olduğuna iyi bakın. Sinan Ateş davasındaki kim talimat verdi sorusunu gidin MHP tepelerine doğru, en tepelere doğru ve iddianamenin ortaya konuluş biçimine bakın ve davanın bitiriliş sürecine bakın. Torbacılara ve tetikçilere davanın seyrinin bırakılarak üstünün kapatılmasına bakın. Aslında o dava üzerinden MHP yönetimine ve Devlet Bahçeli'ye ne mesajı verildiğini düşünün.
Hem emniyet istihbaratının hem milli istihbaratın elinde hangi bilgiler olduğuna bakın lütfen. O bilgilerin Erdoğan Bahçeli görüşmesinde masaya kaç kez konulduğuna bakın. Eğer siyasette elinizdeki bilgilerle insanları gırtlaklarından, midelerinden ve donlarından ve yaptıkları işlerden yakalar, istediğiniz gibi hareket ettirirsiniz sevgili izleyiciler. Öyle bakın Sinan Ateş meselesine. Yani benim Sinan Ateş meselesini değerlendirmem öyle sevgili izleyiciler. Ve gelelim şimdi bir başka olaya. Bu arada sevgili izleyiciler, şöyle gelelim. <clears throat> 112 biliyorsunuz Erk Acarer dün müthiş bir gazetecilik yaptı. Bu Çalışma Bakanlığı, yeni doğan bebekler yoğun bakım ünitesiyle ilgili, ölen bebeklerle ilgili kıyamet kopuyor biliyorsunuz. Bu kıyametler koparken Erk Acarer yayınladığı belgelerde aslında 112 çetesinin bir vakıf etrafında örgütlendi. Bu vakfın şu andaki Sağlık Bakanı tarafından oluşturulduğu ve kardeşi, akrabası, aynı soyadı taşıyan birçok kişiyi o vakfın içerisine dahil etti. Ve Türkiye, İstanbul'da 112 ambulans grubunun bu vakıf tarafından organize edildiğini ortaya koydu. Müthiş bir gazetecilik yaptı, onu söyleyelim. Çok da iyi yaptı. Ve bir başka olay da bu arada tabii Narin'in nasıl öldürüldüğüyle ilgili olarak ilginç ayrıntılar ortaya konuldu. İddianame kabul edildi ve 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi. 4 sanıklı davanın ilk duruşması 7 Kasım'da görülecek. Öte yandan 8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeninin kırmızı renkli aracıyla dereye taşıyan Nevzat Bahtiyar'ın yeni görüntüleri ortaya çıktı sevgili arkadaşlar. Ve bunu daha önce de biliyoruz. Narin'in son olarak görüldüğü evinde amca Salim, anne Yüksel, ağabey Enes Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar olduğu ortaya çıktı. Ve yine <clears throat> Nevzat Bahtiyar'ın evden cesedi alarak o dereye götürdüğü son kayıtlarla bir kez daha ortaya çıktı. Ve en önemlisi de şöyle arkadaşlar. Narin'in nasıl öldürüldüğüyle ilgili olarak şöyle bir olay var. Narin Güran'ın katili bir eliyle ensesine basmış. Diğer eliyle de ağzını ve burnunu kapamış. Nefes almasını engelleyerek ağzına ve ensesine basınç uygulayıp öldürmüş. Soru şu: bunu bir kişi mi yaptı? 4 kişi birden mi yaptı diye sormak gerekiyor. Ağabey Enes'in kolundaki ve yüzündeki Tırnak izleri orada mı oluştu diye sormak gerekiyor. Ama savcılık çok net bir şekilde sevgili izleyiciler aslında bu dört kişinin Narin'i kendi evinde öldürdüğünü, Narin'in kendi evinde öldürüldüğünü net bir şekilde ortaya koydu. Yani Narin Güran'ı bir kişinin boğduğu, o diğerlerinin de suça iştirak ettiği söyleniyor sevgili izleyiciler. Bu olayı da sizinle birlikte paylaşayım. Narin Güran'la ilgili olarak son olayı da yine bir başka haber. Çok ilginç. Bu hamam böceği ile ilgili çok konuşmuştuk biliyorsunuz. Hamam böceği çiftliği kurmuşlar arkadaşlar. Yapay zekanın kontrolünde ucuz ilaç alternatifi olarak bu şeyde çok ilginç. Hamam böceği Çin'de hamam böceği çiftlikleri kurulmuş. Bir yılda 6 milyar hamam böceğinin üretildiği çiftliklerde neler yapılıyor? Sevgili arkadaşlar çok ilginç. Biliyorsunuz hamam böceği sütünün çok iyi olduğu da pazarlanıyor bir taraftan. Ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir yıl içerisinde 6 milyar hamam böceği üretmesi, bunu yemek için ürettikleri söyleniyor. Ve aynı zamanda da bu süreci yapay zeka takip ediyormuş. İlaçlar için kullanıyorlarmış. Her yıl üretiliyormuş bu. Ve Çin'de sayısız hamam böceği çiftliği varmış sevgili arkadaşlar. Milyarlarca hamam böceği üretmek ve ilaç sanayinde de kullanıyorlarmış. Çin tıbbında kullanıyorlarmış. Bunu da paylaşmış olayım sizinle. Bu özellikle TUSAŞ saldırısıyla ilgili olarak son gelişmeler varsa onları da paylaşmak istiyorum sizinle. Şöyle gelelim. Evet. Ne oluyor? Yayında mı değiliz arkadaşlar? Ne oldu? İzleyicilerimiz gitmişler. Bir sorun mu var sevgili arkadaşlar şeyde? Yayında sorun mu var? Sizden şey yapayım bir saniye. Yazar mısınız? Şeyin iki kişinin görüntüleri var. Belki fazla kişi de olabilir. Önce sonra yapılmıştır arkadaşlar. Bu bant daralması yapılıyor. Bu tür terör saldırılarından sonra Twitter, internet şeyi engelleniyor. Şu anda Twitter'da bir engelleme var. Önce onu söyleyelim. Her yere giremiyorsunuz. Müthiş bir şekilde Müdahale edilmiş durumda. YouTube'a da müdahale edildi mi diye merak ediyorum. Şu anda gerçekten de giremiyoruz, açık söyleyeyim. Şöyle gelelim. Girilmiyor arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Bir şeyler yapabilecek miyiz? Şöyle şuradan kaldıralım. Evet. Şuradan çıkalım. Buradan da çıkalım. Şöyle bir saniye. Evet. Tekrar bir gireyim. Sizden de bir yanıt bekliyorum arkadaşlar. Hümeyra teşekkür ediyorum. İnternet kapatıldı demiş. Sorun yok demiş Harun. Teşekkür ediyorum. Ama bir sorun görüyorum. Twitter'a giremiyorum arkadaşlar. Bir saniye. Son dakika gelişmelerini almak için girmek istiyorum. Girilmiyor. Twitter engellenmiş durumda. Saldırı anı ile ilgili görüntüler var. Ankara TUSAŞ'ta saldırının zamanlaması dikkat çekici diye haberler var. Vardiya değişim saatinde gelmişler sevgili arkadaşlar. Personel sığınağa yönlendirilmiş. Yani önüne gelene ateş açmışlar. Ve patlama da var. Görülen olar ki canlı bombalardan birinin kendini patlattığı iddia ediliyor bir taraftan da. Önce onu söyleyelim. Ama ne yazık ki Twitter'a giremiyorum arkadaşlar. Siz girebiliyor musunuz bilmiyorum. Kısacası ne bugünkü saldırı rastlantı, ne bugünkü saldırı rastlantı, ne Devlet Bahçeli'nin açıklaması rastlantı sevgili izleyiciler. Hesap aslında çok açık, net. Niçin yola çıktıkları da çok net açık. Ama şunu görüyorum ki bu ülkenin bir devlet aklı varsa ne yazık ki geçmişten ders çıkarmıyor. Bu ülkenin bir devlet aklı varsa acılardan ders çıkarmıyor. Ve bilindik yöntemleri, başarısız olmuş yöntemleri tekrar tekrar kullanmaktan da çekinmiyorlar. Yazık oluyor onca emeğe, onca hebaya, onca gözyaşına, onca emeğe yazık sevgili izleyiciler. Yazık. Evet. Yayın yokmuş. Büyük ihtimalle internette de sorun var. Çünkü izleyici sayımız çok düştü. Sevgili arkadaşlar, akşam saat 21:30'da Memduh Bayraktaroğlu'yla gündemi konuşacağız. Devlet Bahçeli'nin açıklamasının ne anlama geldiğini konuşacağız. Ve Memduh abinin yakın dövüş ustası dediği Devlet Bahçeli'nin ne yapmak istediğini Memduh abiyle beraber yorumlayacağız. Akşam saat 21.30'da yayınımız. Lütfen yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şu yayını bitirebilecek bir yer bulayım arkadaşlar.